Bu türkünün içeriğini ben anlatacağım biraz sonra ama bir türkü alalım ya Tuğçe'den.
Ben Kızıltuğ'dan bir türkü okuyayım. Albüm türküm hem de.
Tabii. Ha, gelmişken ha, sana da bir türkü verdi Kızıltuğ hocam.
Evet, iki eser aldım.
Tamam. Ondan sonra Genç Yapı inanılmaz bir kamp. Yani adına kampanya diyemiyorum ben. Niye diyemiyorum biliyor musunuz? Vallahi billahi her alan inanılmaz kar edecek. Gelsin, alanlar gelsin. Bir ay sonra bir üstüne ben kefilim alınacağın oranın. Çünkü ben de oralardan yer aldım. Dedim ya biz buraya gelirken hiçbir şeyimiz yoktu. E nasıl oldu? Onun nasıl olduğunu birazdan anlatacağım size. Hadi bakalım Tuğçe.
Yıllardır şu hasretine yanarım, ağlayacak göz mü koydun sevdiğim? Eller gibi vedalaştın ayrıldın, söyleyecek söz mü koydun sevdiğim? Eller gibi de vedalaştın ayrıldın, söyleyecek söz mü koydun sevdiğim? Ah zalimsin sen sevdiğim. Eller gibi de vedalaştın ayrıldın, söyleyecek söz mü koydun sevdiğim? Ah hayınsın sen sevdiğim.
Bir tesadüf üzeri giriverdin dünyama. Benim kara bahtıma yalnız sen taş atmadın.
Sonra kabus doldurdun toz pembeyken dünyama. Arife'yi gösterdin. Arife'yi gösterdin, bayramı yaşatmadın. Döktüğümüz yaşları buseyle silecektik. Acıları unutup beraber gülecektik. Sevginin kıymetini böyle mi bilecektik? Arife'yi gösterdin. Arife'yi gösterdin, bayramı yaşatmadın be. Hazan nişan alırken bahçeye, bağa doğru, gönlüm yola çıkmıştı çiçekli dağa doğru. Yolculuk başlamıştı. Yolculuk başlamıştı yeni bir çağa doğru. Arife'yi gösterdin, bayramı yaşatmadın. Sevgim benim kılıcım, aşkım ise kamamdı. Şu yoksulluk yırtığım fakat ruhum yamamdı. Heyecan, heyecan son haddinde, hazırlığım tamamdı. Arife'yi gösterdin, Arife'yi gösterdin, bayramı yaşatmadım be. Bayramı yaşatmadım, bayramı yaşatmadım.
Sen gittin gideli boş kaldı yuvam. Burada boşa gitti emeğim çabam. Nerelere gidem nerede bulam, arayacak iz mi koydun sevdiğim? Nerelere gidem ben nerede bulam, arayacak iz mi koydun sevdiğim? Ah zalimsin sen sevdiğim. Kızıl da dünyada gülmedi zaten, bir dost bulamadım elimden tutan.
Bu derdin sahibi yaşamaz zaten. Öz canıma göz mü koydun sevdiğim? Bu derdin sahibi de yaşamaz zaten. Öz canıma göz mü koydun sevdiğim? Ah zalimsin sen sevdiğim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi hep konuşuyoruz ediyoruz ya, niye Engin abi, Tuğçe niçin bu işleri yapıyoruz? Az önce dedim. Herkes bir şey kazanacak.
Evet.
Herkes bir şey kazanacak. Şimdi sen geleceksin, türkülen dinlenecek. Sen geleceksin, kendin tanınacaksın.
Evet.
Dostlar gelecek, eğlenecek. Biz burada bir şey yapacağız ama kazanan o zaman dörtlüyüz burada.
Evet.
Ekranları başındaki dostlarımız neyi kazanacak? Onlar için dehşet bir kampanya var şimdi. Vallahi altına ben imza atıyorum. Çok güzel bir arsa kampanyası. Vuracağız kafasına. Toprak her şeyin başıdır ve baş olduğu gibi bir de sonudur. Nereye gideceksiniz? Ya da şey sorayım. Nereden geldiniz?
Topraktan.
Nereye gideceksiniz?
Toprağı.
Toprağa.
O zaman bir toprağınız olmalı. Mini bir yer.
Toprağım nasılsın? Toprağım nasılsın?
<laughs> Ya, toprağa bakalım kimin toprağı var? Genç Yapı'yı, sevgili Köksal abimi, sevgili sponsorumu bir buraya alkışlarla alabilir miyiz?
Bizde öyle derler ya. Evet.